Kendisinden de görüşlerini alacağız. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Emre, hoş geldin yayınımıza. Öncelikle bugün bayram, Ramazan bayramı. Bir bayram mesajı alalım istersen.
Tabii ki öncelikle tüm Galatasaraylıların ve tüm Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Ve Martin kardeşimizin annesi vefat etti. Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. İnşallah kardeşimiz, çok seviyoruz onu. İnşallah en kısa zamanda toparlar.
Emre, cumartesi günü bayramın üçüncü günü. Bir çifte bayram yaşamak için son doksan dakika. Biz konsantrasyonumuzu bozmuyoruz. Bugün çok güzel bir çalışma başladık. Kamptayız. Neler söyleyeceksin artık son doksan dakika?
Evet, eee, cumartesi günü inşallah çifte bayram yaşatırız. Benim de dün çocuklarım dünyaya geldi, kızlarım Alya ve Asya. Buradan bildirmemi istedi hocam Galatasaray taraftarlarına. İnşallah onların getireceği bereketle ve şansla inşallah biz şampiyon oluruz bu sene.
Onların şansı olsun inşallah. Allah analı babalı büyütsün. Tebrik ediyoruz seni de. Çok teşekkür ederiz. Evet, Emre Akbaba'ya teşekkür
Fatih hocamız Gedson Fernandes'i yanına alarak oyuncusuna bir şeyler söylüyor. O sırada Donk ve Mustafa Muhammed şakalaşıyor ve ortaya bu güzel görüntüler çıkıyor. Antrenman sırasında oldukça hırslı gözüken genç forvetimiz Mustafa Muhammed, attığı güzel goller ile antrenmanı sonlandırıyor, takımımız böylece cumartesi gününe kadar kampa girmiş bulunuyor. Oldukça keyifli gözüken takımımızda tam bir aile ortamı olduğunu bu antrenmanla görmüş olduk. Capo'nun hocamıza yaptığı şaka da kameralara böyle yansıdı.